Uzun süreli su kesintilerinin ardından borularda biriken tortu ve mikroorganizmalar ilk gelen suyu sağlıksız hale getiriyor. Uzmanlar bu suyun doğrudan içilmesinin tifo, kolera, dizanteri ve hepatit gibi hastalıklara yol açabileceğini belirtiyor. Halk sağlığı uzmanı Profesör Doktor Toker Ergüder, kesintiden sonra suyun hemen kullanılmaması gerektiğini söyledi. Bir süre akıtın, berraklık ve koku kontrolü yapın. Gerekirse ambalajlı veya kaynatılmış su kullanın dedi. Enfeksiyon hastalıkları uzmanı doçent doktor Gülnur Kulsa, kirli suyun toplumda hızla yayılan salgınlara sebep olabileceğini söyledi. Bu sularla yapılan temizlik, içme veya yemek hazırlığı, tifo, dizanteri ve hepatit gibi hastalıkları bulaştırabilir uyarısında bulundu.
Ama buranın suyu gerçekten güzel su.
Uzmanlara göre kesinti sonrası gelen sular kullanılmadan önce kaynatılmalı ya da korunmalı. Bu işlem mikropların büyük kısmını yok ederek bulaş riskini azaltıyor.